Anka Otomotiv sunmuş olduğu dezenfeksiyon hizmetiyle araçlarınızın zararlı tüm mikroorganizmalardan arınmasını sağlar. Gözle görünmeyen mikroplar aslında her nefes aldığınızda vücudunuzdan içeri girer ve sağlığınızı büyük ölçüde riske atar. Kapalı ortamlarda bulunan kirli oksijen, zararlı bakterilerin ve virüslerin rahatça çoğalmasına sebebiyet verir. Klimaların doğası gereği oluşturduğu nemli ortam, bakterilerin koloniler oluşturmasına ve aracınızın içinde kötü kokuların yayılmasına sebep olur. Yeni nesil etki mekanizmasına sahip olan dezenfektanımız sayesinde klima aralarındaki kötü kokulara sebep olan bakterileri, gerekli hijyen uygulanmaz ise sağlığınıza büyük zararlar verebilecek olan virüs ve mantarları yalnızca 30 saniye ile 1 dakika arasında öldürür. İnsanlar için tamamen zararsız olan kullanmakta olduğumuz dezenfektan alkol içermez, ağartma, soldurma ve leke bırakmaz. Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir ürün olup, kirli ortamlarda dahi etkinliğini asla kaybetmez ve sadece 15 dakika gibi bir sürede aracınızı tamamen arındırır. Hem kendi hem de yolcularınızın sağlığını korumak için otodezenfekte.com sitesinden veya belirtmiş olduğumuz telefon numaraları ile bize ulaşabilirsiniz.